TOM ve BORİS yaz tatili için anneleriyle birlikte büyükannelerinin ormandaki evine gittiler. Ev kocaman bir ormanın hemen yanında avlusu olan bir köy eviydi. TOM ve BORİS ilk defa bu kadar doğanın içinde bir yere gelmişti. Evin kapısından girerken evin etrafındaki iri gövdeli kocaman ağaçlara baka kaldılar. Ağaçlar o kadar güzeldi ki kocaman gövdeleri, yemyeşil yaprakları, derin kökleri olan çok güzel bir ağaçtı. TOM, ne kadar büyükler değil mi? BORİS, evet kocamanlar. TOM, aa sincap mı o? BORİS, hani nerede? TOM, görmüyor musun? Diğer ağaca geçti. TOM sincapı görmüş ama BORİS görememişti. Büyük anneleri kapıda TOM ve Boris'i karşıladı. Büyük anne, kuzucuklarım gelmiş benim deyip yanaklarından kocaman öptü. TOM ve BORİS gülüşerek büyük annesiyle birlikte eve girdiler. Gündüzleri oyunlar oynayıp istedikleri gibi koşarken geceleri ormandan gelen tuhaf sesleri fark ettiler. Bir gece oldu, iki gece oldu, üç gece oldu. BORİS Tom'a dedi ki, TOM, ormandaki sesleri duyuyor musun? TOM cevap verdi. Evet BORİS, her gece duyuyorum ve çok korkuyorum. Birlikte ormana gitmeye ne dersin dedi BORİS. TOM biraz korktu. Hayır BORİS, gitmeyelim. Akşamları karanlık, hem de büyük annem izin vermiyor dedi. BORİS büyük bir kararlılıkla Tom'u ikna etmeye çalıştı. TOM da abisini dinleyerek büyük annesinden gizli bir şekilde bir gece ormana gitmeye karar verdiler. Sabah olmuştu. Büyük annesi her zamanki gibi TOM ve BORİS için kahvaltı hazırlamıştı. Uyandınız mı kuzucuklarım benim? Hadi gelin bakalım birlikte kahvaltı edelim dedi. Kahvaltıda en sevdikleri kızarmış ekmek, tereyağı, bal ve süt vardı. TOM ve BORİS karnını güzelce doyurdular. Daha sonra büyük annesinden izin isteyerek sepetleri alıp çilek ve böğürtlen toplamaya gittiler. Bütün gün güzelce dışarıda oynadılar.
Daha sonra büyük annesi Tom ve Boris'i yemeğe çağırdı. "Kuzucuklarım benim, hadi gelin yemek vakti," dedi. Birlikte yemek yediler ve yatağa yatmaya koyuldular. Tabii ki büyük annesinin bilmediği bir şey vardı. Tom ve Boris bu akşam büyük annelerinden izinsiz ormana gideceklerdi. Boris Tom'a "Uyuyor musun?" dedi. Tom cevap verdi. "Uyumuyorum, büyük annemi bekliyorum," dedi. "Tamam, büyük annem biraz sonra uyuyacak. Uyuduktan sonra ormana gideceğiz." "Ama orası çok karanlık Boris, ben çok korkuyorum," dedi. "Hayır korkma, yatağın altında fenerler var. Büyük annemden gizli alet dolabından aldım," dedi. "Ama üşürüz," dedi. Tom, "Korkma, ceketlerimizi giyeriz, zaten çok ilerlemeyeceğiz. Sadece ses duyduğumuzda çıkacağız. Hemen geleceğiz. Hem ağaçlar da çok güzel," dedi. Büyük annesini kontrol ettiler. Büyük annesi uyuyordu. Yavaşça ayakkabılarını giydiler. Kapıya doğru koyuldular. Tam kapıyı açacaklardı. Gıcır diye kapının sesi. Büyük annesine baktılar. Tom ve Boris birbirine baktı. Oh, büyük annem uyanmamış dedi. Kapıdan adım attılar. <gasps> O da ne? Evin bekçi köpeği. Hav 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 diye havlamaya başladı. Tom çok korktu. "Eyvah, büyük annem uyanacak Boris," dedi. "Korkma şimdi," dedi. "Ben onu da düşündüm." Hemen Havhav'a mama verdiler ve susturdular. Tom ve Boris sırtında çanta, ellerinde fener, çantalarında birkaç parça meyve ile ormana doğru yola koyuldular. Orman zaten evlerinin karşısındaydı. Yavaş yavaş yürümeye başladılar. Yürüdüler, yürüdüler. Tom ve Boris birbirine yaklaşarak ve korkarak yürümeye başladılar. Sağa sola bakıyorlardı. Ormana yaklaştıkça rüzgarın sesi kesilmeye başladı. Ayın ışığı azalmıştı ve orman karanlık olmaya başlamıştı. Daha da koyu bir renk almaya başlamıştı. Tom ve Boris fenerlerini açmaya karar verdiler. Fenerlerini açtıkları sırada sesler duymaya başladılar.
Tom, abi korkuyorum. Lütfen geri dönelim dedi. Tom, hayır dedi. Buraya kadar geldik, geri dönemeyiz. Hem büyük annem de uyuyor. Korkma lütfen. Ben senin yanındayım dedi. Yavaş yavaş ormanın daha da derinliklerine girdiler. Ve ses bir anda kayboldu. Boris ve Tom korkmaya başladı. Çünkü farklı sesler duymaya başladılar. Çalılıkların arkasında beyaz gözler görmeye başladılar. O da neydi? Üzerlerine bir şey geliyordu. Bir baktılar, ağzında havuç olan bir tavşan.
Sizin burada ne işiniz var?
Dedi. Boris cevap verdi. Çok, çok, çok korkuyoruz ama sen konuşuyorsun. Hayvanlar konuşamaz ki.
Burası normal bir orman
değil dedi.
Sizi kimse görmeden buradan gidin dedi.
Tom ve Boris korkmaya başladı. Ama biz dönmek istiyoruz. Kaybolduk. Yolumuzu kaybettik galiba dedi.
Ben size yardım ederim.
Nasıl yardım edeceksin?
Ben burada yaşıyorum
dedi. O sırada ağaçların arkasından bir ses yükseldi. İri gövdeli, kocaman, yaşlı bir çınar ağacı.
Hey, siz oradakiler
diye seslendi. Tom ve Boris yavaş yavaş etrafına bakmaya başladılar. Sonra fark ettiler ki kocaman bir ağaç, elleri kolları, kökleri hareket etmeye başladı.
Siz çocuklar, yaramaz çocuklar, büyüklerinizi hiç dinlemiyorsunuz. Bu saatte ormanda ne işiniz var dedi.
Ormandan sesler geliyordu. Biz çok çok merak ettik. Ormana geldik ama kaybolduk dedi Tom ve Boris.
Merak etmeyin, burası sihirli orman. Biz burada bitkiler, hayvanlar hep birlikte yaşıyoruz. Ama siz küçük çocukların burada olmaması gerekir.
Tom ve Boris bir daha gelmeyeceklerini söylediler. Bunun üzerine büyük sihirli ağaç birkaç kelime söyledi. Söylemesiyle birlikte sıkı sıkı olan ağaçlar dallarını geri çektiler ve ay ışığı evlerine kadar giden yolu aydınlattı. Tom ve Boris büyülü sihirli ağaçtan özür dileyerek ormana büyülü ağacın açtığı yoldan evlerine gittiler. Gizlice yataklarına yatıp uyudular. Sabah olduğunda büyükannelerine "Büyükanne, büyükanne" diyerek koşarak sarıldılar. Onu öptüler. "Senin sözünden bir daha çıkmayacağız büyükanneciğim. Seni çok seviyoruz" dediler. Ve bir daha ailelerinden izinsiz hiçbir şey yapmadılar. Hayvanları her zaman çok sevdiler. Doğaya hiçbir zaman zarar vermediler. Ve sihirli büyülü ormanda hep gizli kaldı.
Ağaçların ve hayvanların konuştuğunu Tom ve Boris dışında bilen kimse yoktu.